Merhaba. <laughs> Uzun zamandan sonra yine güzel bir sohbetin girişini yapıyoruz galiba. Çok özledim seni sohbet etmeyi, konuşmayı. Ki günlük yaptığımız rutin konuşmanın dışında daha özel olduğu için şu anlar bizim için. Bir heyecanla şu anda seninle sohbet ediyorum. Öncelikle nasılsın?
Merhaba Gülsevim'cim, çok teşekkür ederim. Sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Gerçekten öyle bizim için ayrı bir heyecan. Normal konuşmanın dışında ayrı bir sorumlulukla bence o heyecanı hissediyoruz. O anlamda aslında bir anlamda güzel, bir anlamda da çok önemli. Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Sen de çok iyisin inşallah.
Şükürler olsun, ben de iyiyim. Biraz heyecanlıyım sadece. <laughs>
O güzel bir şey. Bence o heyecan bitmesin. Bir de sadece iyi olmayalım ya. Çok iyi olalım. O yüzden öyle bir cümle kurdum.
İnşallah. İnşallah daha da iyi olalım.
Çok iyi olalım.
Hep beraber.
İyi insanlar özellikle çok iyi olsun. Öyle istiyorum. Bu da bir niyet olsun.
İnşallah. İnşallah canım benim. Aynen öyle. Kalben bizden böyle bir evrene bir güzel bir enerji olsun.
Aynen.
Ben sohbet öncesinde kendi aramızda konuştuğumuzda böyle bir konu ilişti zihnimde. Telaş ve acelecilik diye bir cümle sarf etmiştim ama buna istinaden Mevlana'nın hani yavaştaki kalbin berraklaşsın ve orada Rabbini gör diye bir az önce bir gözüme bir şey ilişmişti.
Hı hı.
Ben bunu bugün seninle konuşup kullanmak istiyorum.
Harika. Harika. Çok güzel yakalamışsın yine böyle bunları çok güzel birleştiriyorsun bu anlamda çok teşekkür ederim. Sohbetimiz için de önemli. Algı olarak da çok önemli. Çünkü aslında ikisi de birbirinin açılımı. Yani biri soruyken biri cevap, biri cevapken biri soru. Birbirini tamamlıyor. Sağlaması gibi düşün. Şimdi neden acelecilik?
Aynen.
Hatta bunu daha önce ilk konuşmamızda hatırlar mısın? Bir aylar önce, belki bir yıl önce bir seyahat sırasında bir ilk kayıt yaptığımız gün bunu konuşmuştuk.
Evet.
Oradan bir örnek vereceğim. Şimdi mesela araba kullanırken 100 kilometre hızla her zaman gittiğimiz bir yolda hatta gittiğimizi düşünelim. Dolayısıyla etrafımızda gördüğümüz şeyler ve farkında olduğumuz şeyler o hıza binaen ilerliyor. Yani sen o hızla ne görebilirsen onu gördün. Ne yakalayabilirsen onu yakaladın.
Evet.
Ama bu hızı biraz daha düşür. 50'ye düşür mesela. Bu sefer daha farklı, daha geniş ve daha kalıcı şeyleri fark edip görürsün. Dolayısıyla daha 20'ye düşür. Neredeyse yürüme hızına indir yavaş yavaş, hatta in mümkünse yürü.
Kesinlikle daha farkındalığın artarak.
Tabii orada bak yürüyerek gittiğin mesafeyle arabayla belli bir hızla gittiğin mesafe aynı olsa da günlerce aynı yolu yürüsen de, çünkü hayatın, yani şöyle söyleyeyim, biz insanlar aynı ömrü, aynı nefesi paylaşıyoruz. Farklı fıtratlarda bunu gerçekleştiriyoruz. Ama dolayısıyla aynı gittiğimiz yolda farkındalığımız bu yürüme mesafesinde ortaya çıkıyor. Çünkü yürüdüğümüzde oturup dinlenebiliriz, etrafı izleyebiliriz, birileriyle sohbet edebiliriz, fark ettiğimiz başka bir doğanın dokusuna dokunabiliriz, orada biraz zaman geçirebiliriz. Yani aslında biz orayı keşfederiz.
Şimdi bunu arabayla düşünsene, ikisinde çok ciddi bir fark var.
Keşfettim.
İşte Mevlana Hazretleri'nin söylediği de bu aslında.
Kesinlikle.
Biz hayatı çok acele, çok telaşlı, çok hızlı yaşarken ki gençlik yıllarımızda aslında hepimiz böyleyizdir. Genelde daha ilerleyen yaşlarda biraz daha bu değişir. Kişiye göre de değişebilir ama ikisi arasındaki fark aslında çok aşikar. Şimdi bu hayatı anlamak istiyorsak ve daha rahat, daha kaliteli yaşamak istiyorsak, daha huzurlu yaşamak istiyorsak tabii ki yürüme mesafesinde adımlayacağız adımlarımızı. Burada teşbih olarak verdiğim yürüme fiil ve hareket anlamında değil, iç yolculuk anlamında. Çünkü zaten bizim başta çerçevemiz bu. Biz hep iç yolculuk adına bir sohbet ortamı oluşturup yıllardır bunu konuşuyoruz. O yüzden Kur'an-ı Kerim gibi teşbih sanatıyla anlatıldığı için mananın da o teşbihten çıkacağına mütevellit bunu söylüyorum. Yani biz yürümeyi içimizde hızlı yaptığımız zaman hemen düşündüm, harekete geçtim, düşündüm, harekete geçtim. Orada bir sıkıntı doğacak. Belli. Çünkü yeterince düşünmedim.
Kesinlikle.
Sadece aslında fiil olarak düşünceyi bir hız verdim ve onu eyleme döktüm. Ama orada aslında bir zaman geçirmedim. Orada biraz zaman geçirmem lazım. Şimdi heyecan kısmını demeyeyim de daha çok telaş kısmını ve hız kısmını bununla eşleyebiliriz.
Esasında buradan çok güzel bir açılım daha geldi bana ama
Buyur lütfen.
aynı konunun eş değerinde belki olmayabilir. Şimdi Kur'an-ı Kerim teşbih sanatıyla anlatımdan bahsetmiştim.
Hı hı.
Orada hani hep bize bir örneklemeler verir ya, işte Hazreti Musa bu şekilde yaptı. Hazreti İbrahim işte o olay karşısında bu şekilde çözüm buldu. İşte bu yolu takip etti. İşte hep bir eylemini de yanına koyuyor.
Hı
Hani diyoruz ya Kur'an-ı Kerim bulunduğu yüzyıla, bulunduğu zamana, çünkü zamanla meftumuyla alakalı bir durum değil.
hı.
Her şeyi her zaman zaman üstünde değerlendirmemiz gerekiyor ya. Yani burada da sanırım Kur'an-ı Kerim dediğimizde oradaki yaşanılan her kıssada günümüze de çok rahat alıp bulunduğumuz ana göre değerlendirmemiz gerekiyor. Yani bugün en çok da ikileme düştüğümüz konulardan bir tanesi olduğu için hani yüzlerce yıl önce yaşanmış bir olayı günümüze atletme konusunda insanların kendi içinde bir ayrım ve ayrıştığını görebiliyorsun. Yani haşa orada belki bazı şeylerin dışına bile çıkabiliyorsun farkında olmadan da dahi olsa. Sanki hani an dedik ya şimdi hep zaman içinde bulunmak, kendi anın içinde yaşamak, yavaşlamak, duraksamak. Hep ona gittiğimizde de şimdi Kur'an-ı Kerim'e vardığımız bu hani bu geçiş hattında şunu anlatmak istedim açıkçası. Hani anda var olduğun süreci yaşarken, bulunduğun anda var olduğun süreci yaşarken o teşbih sanatıyla anlatılan Kur'an-ı Kerim'i Nasıl hayatımızda yeni bir kapı açarak yol almamız gerekiyor? Yani yeni kapı açmak derken esasında günümüzde bunu uyarlamaktan bahsediyorum. Çünkü çok fazlasıyla bazı değerler var. Hiçbir şekilde değişmemesi gerekiyor ama değişmeyen esasında değerler değil. Kur'an-ı Kerim. Yani anlatabildim mi bilmiyorum. Çok başka bir konuya belki geçiş yaptık. Çok keskin olmuş olabilir.
Yok. Bence gayet güzel. Hatta bence o andaki açılımın da çok yerinde geldi. Çünkü şöyle bir soru çıkıyor aslında konuştuğumuzun akabinde. Diyoruz ki teşbih sanatıyla anlatılıyor. Tabii bunu biz demiyoruz. Rabbim bu şekilde öngörmüş. Teşbih sanatıyla anlatılıyor. Peki o zaman peygamberlerden bahsediliyor, olaylar anlatılıyor. Şimdi bunlar da bir teşbihe giriyorsa ve o dönemle bu dönem arasındaki dönem farkı, zaman farkı, hareket farkı nedir? Yani bir çelişki doğuyor gibi oluyor.
Kesinlikle. Yani orada
Yani aslında bunu sormak istediğini anladım.
bir de şu var. İnsanlar bunu entegre etme konusunda kendi değerleriyle Kur'an'ın değeri arasında bir oturtamadığını düşünüyorum. Yani sanki bu şey gibi oluyor. Yani değişmez Kur'an-ı Kerim iken esasında değişmez kendi toplum değerleri üzerinden gittiğini, gerçekten Kur'an'ı özünde hisseden bir insanın kendini nasıl yenilemesi, irdelemesi, yol alması, hani değişmeyen Kur'an-ı Kerim esasında senin bilgin orada açılıma giriyor ve sen sürekli değişen, yenileyen, gelişen, öğrenen ve sürekli öğrenmeye devam eden bir unsursun sonuçta, değil mi?
Evet. Öğrenim bitmiyor zaten.
Evet.
Çünkü sonsuzluğu düşünsene, hangi zaman diliminde öğrenebilirsin ki? Yani zamanla bunu kısıtlayamazsın.
İşte bu sanki inanç diliminde de baktığımızda insanlar Kur'an-ı Kerim'i yani o kadar katı bir yere koyuyorlar ki esasında orada Kur'an-ı Kerim değişmez değil. Kendi toplum bilincinde eriştiği değerlerinde değişmemezliklerin üzerine kurduğunu algılıyorum. Burada Kur'an-ı Kerim çünkü o kadar geniş ki yelpazesi, dönemi, zamanı, her koşulda, her konumda, her şartlarda zaten sana hep açılımla geliyor ve sürekli senin bilgilerini yeniliyor. Her okuduğunda, her seferinde sana farklı bir üst bilgi veriyor. Ama burada toplumda şu anda bunda bir sıkışma var. Yani O kadar katı ki kurallarında. Yani bu esasında Kur'an-ı Kerim'den kaynak baz aldığı alt bir bilgiden dolayı değil. Kendi esasında içindeki sıkıştığı ya da tutunduğu Kur'an-ı Kerim olduğu için değil, bulunduğu topluma göre şekil aldığından ve bu kriterleri oluşturduğuna inanıyorum. Yani burayı biraz açıkçası tam açıklayamamış olabilirim. Biraz senin de açıklamam gerekebilir. Demek istediğimi anlatabildim bilmiyorum.
Ben şöyle düşündüm sen anlatırken. Şimdi Allah'ın izni olmadan bir yaprak kımıldamıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla hikmete sual olmuyor. Yani şimdi Allah'ın izniyle her şey yürüyorsa demek ki burada da bir hikmet var bizim görmediğimiz. O yüzden hikmete sual olmuyor. Önce bunu bir zemine yerleştirmemiz lazım. Şimdi buradaki bu yol, eğer bu mantıkla gidersek açılım olarak şöyle bir şey ifade edebilirim kendimce tabii. Rabbim algıları işlerken Kur'an-ı Kerim'e teşbih sanatıyla anlatırken aslında çok ciddi bir şifreyle anlatmış. Yani her algıya hitap edebilecek bir şifre zemininde bunu anlatmış. Yani demiş ki hiç beni kabul etmeyen de bunu okuduğunda bir şey alabilsin. Bana tamamıyla şehadet eden de bundan sebeplenebilsin. Hatta farklı din mensubu olup eline Kur'an'ı alan da bundan alabilsin. Benimle yürümek isteyen de alabilsin. O yüzden teşbih sanatına ihtiyaç duymuş. Dolayısıyla eline kim Kur'an-ı Kerim'i alırsa eline aldığında elinden aldığı kadarını alabiliyor. Aklıyla alırsa aklıyla aldığı kadarını alabiliyor. Ama gönlüyle alırsa gönlüyle aldığı kadarına hizmet edebiliyor. Yani bu ne demek? Birinde hareket var, birinde fiil var, birinde düşünce var ama birinde icraat var.
Evet.
Gönül alemi de Allah'ın evi olduğu için ancak o icraatı biz gönül aleminde, o yüzden zaten iç yolculukla, seyri sulukla diyoruz ya her seferin üzerine basa basa.
Evet.
Bunu orada tamamlayabiliriz. Ve sen bir arabaya binip 100 kilometre hızla bunu tamamlayamazsın. Bu senin eline aldığın bir Kur'an-ı Kerim anlayışı olur.
O yüzden sınavlar o yüzden mi geliyor acaba insanların başına sürekli?
Ancak aynen öyle. Yani aslında senin varmak istediğin istikamete çeken bir kuvvet bu. Bir anlamda itici, bir anlamda çekici bir kuvvet. Nasıl baktığına bağlı.
Evet.
Şimdi dert ve tasa deyip içinde boğulmayı seçebilirsin ve boğulursun zaten. Ve hayatında böyle tamamlarsın. Ya çok söylenen biri olursun ya işte çözüm üretemeyip mevzudan bile uzaklaşan, kendinden, hakikatten uzaklaşan biri olursun. Ya da Aslında olduğu gibi süreci kabul edip varmak istediğin istikamete bir itici ve aslında çekici bir kuvvet olduğunu görebilirsin de. Bu yine hep söylüyoruz ya, samimiyetinle alakalı. Yani sen bir şeyi okurken oraya ne kadar zaman ayırıyorsun anlamak için? Yani anladığın kadarıyla mı geçiyorsun yoksa üzerine çalışıyor musun? Yani üzerine çalışman şu olabilir. Biri ilk okuduğunda anlayabilirsin, anladım dersin. Ama üzerinde çalıştığında gönlüne bunu anlatırsın. Hatta bir noktadan sonra gönlün sana bunu anlatmaya başlar. İşte asıl çalışma, asıl sınav burada başlıyor. Şimdi çalışmadığın bir şeyin sınavı olmuyor. Gönlünü alıp orada onu yoğurmazsan, yani atıyorum bizim kendi kayıtlarımız da dahil. Mesela yazdığımız yazılar, ne bileyim işte konuştuğumuz sohbetler, bunları tekrar tekrar insanın çalışması gerekiyor. Yani bizim bilgi aldığımız yerler de dahil. Kendimiz için de söylemiyorum da bu kendimize bir öğreti olabilir, yetebilir, yetmeyebilir, az gelebilir, yanlış gelebilir. Burası tabii ki herkesin kendi fikridir, düşüncesidir, seçimidir.
Biraz evet.
Evet, o zaten bizi ilgilendirmiyor. Ama şahsen kendi adıma yazdığım yazıyı tekrar tekrar okumak durumu, hatta onu çalışmak durumunda kalıyorum. Kayıtları da aynı şekilde. Çünkü ve her seferinde farklı bir şey açılımını yakalıyorum.
Yani hayatın içinde, merkezinde tefekkür her daim olmak zorunda.
Tabii zaten tefekkür dediğin anı tefekkürlemektir. An sonsuzdur. O yüzden zamanla bu hayatı anlamlandıramıyoruz ya. Zaten o yüzden zamanı takılı kalıp o zaman içerisinde bir koştur koştur modda ilerliyoruz. Yani sürekli bizi bir şeye hızlandıran, iten bir kuvvet oluyor. Çünkü zaman odaklı.
Bir nevi bizi zamanın dışına bizi sürüklüyor. Yani zaman algısından kurtarıyor tefekkür etmek.
Zamana odaklıyor. Aslında ana odaklasa zaman kavramı ortadan kalkacak.
Evet. Peki burada hani yaşadığımız, karşılaştığımız sınavlarımızda şöyle mi karşılamak gerekiyor ki bu benim kendi fikrim belki ama evet Rabbim şu an bir şey yaşıyorum. Acaba şu an yaşadığımda senin hangi esmanı yaşayacağım, öğreneceğim? Yani orada o sınavın karşılığında çünkü onun bir sıfatıyla tanışıyorsun. Yani sınav geldin, sınav aldın ya da çünkü her yaşadığımız olay bize şahsımıza olsa da olmasa da o sınav içinde sen de dahil oluyorsun bir şekilde, değil mi?
Evet.
Çünkü herkesin kendine ait bir sınavı oluyor. Bir çıkarımı oluyor.
Sınav deyince ne anlıyoruz peki sence? Çünkü insanlar genelde hani ilk başta söyledin ya, çok katı kurallar, işte insanı baskılayan, korkutan. Hani sınav da sanki böyle anlaşılıyor. Yani aynı kategoride gibi anlaşılıyor.
Esasında ben ne anlıyorum biliyor musun?
Önceden ne anlıyordun, şimdi ne anlıyorsun? Onu merak ediyorum.
Şimdi eskiden ne anlıyordum? Bir sınavdan geçmek, bir zorluktan, bir cendereden geçmek gibi belki de tam anlamıyla olmasa bile o cevabı alabiliyordum. Ama şu an sınav dediğim zaman kendimi bir çıta daha sanki yukarıya, yani algımın ya da yaradanımı tanıyorum esasında. Yani Rabbimi tanıyorum esasında, biliyor musun? Her sınav.
Evet.
Yani bana bilmiyorum, hani bendeki şu anki hissiyatta konuşuyorum. Ben karşılaştığım bir durumda, bir sınava dahil olduğumda ona el açıp ona yönelmek evet ayrı bir durum. Ama oradaki onun cemaline nail olabilmek, yani celalinden cemaline nail olabilmek için karşılaştığım durumda esasında o an neyse o hani esmadan konuştuğum için söylüyorum. O an hangi esması zuhur ediyor? Ya da bana şu an ya ben o esasında Yaradan'ı keşfederken kendini keşfediyorsun. Çünkü orada o yolculuk sonuçta hani elif oluyoruz ya, dosdoğru oluyoruz, dimdik onun huzurunda, onunla bir oluyoruz.
Hı hı.
Hani kıyama duruyoruz, işte secdeye varıyoruz, bir bütün oluyoruz. Esasında ona giden yolda ben bir nebze daha sanki bir adım daha attım gibi geliyor bana. Bir adım daha attım.
Sorunun cevabını aslında söylemin içerisinde yer verdin. Allah o kadar güzel bir aslında yol çizmiş ki ve sana o kadar güzel bir kıymet vermiş ki direkt önce beni bil demiyor bak. Kendini bil diyor önce.
Evet.
Yani kendini bilmekten kastı kendini bir tanı diyor. Kendini tanırsan beni tanırsın diyor. Bu kendini tanıma yolculuğunda biz mesela Kur'an-ı Kerim okurken önce tabii teşbihle olduğunu anlayamıyoruz. Oradaki manaya ermemiz gerektiğini anlayamıyoruz. Ama bak burada güzel bir şekilde bizi kurtarıyor. Hani sınav diyoruz ya, korkuyoruz ya, katı kurallar gibi görüyoruz ya. Aslında bak kendini tanıma yolculuğunda bunu anlamaman da normal. Çünkü kendini tanırken hani kim çok hızlı bir şekilde hani doğar doğmaz kendini bilir bilmez bunu yakalayabilir ki? Tabii ki bir takım sıkıntılar olacak. Dert tasa görecek, üzülecek, yanlış algılanacak, yanlış anlatacak, yanlış gibi görünen durumlara düşecek. Ama bunların hepsi dünyevi kavram olduğunu bir noktadan sonra illaki anlayacak. Eğer bu yolda yürümeye devam ederse. Ondan sonra zaten ne başlıyor? Kendini tanıma yolculuğu başlıyor. Ya diyorsun ki bak burada demek ki bir takım anlamam gereken şeyler var. Ben şu arabayı bir park edeyim, bir ineyim, bir bakayım. Burası neresi, buranın iklimi ne, bana ne anlatıyor gibi hani bir takım sorularla, kendi korkmadan da soracağı sorularla üstelik kendine cevaplandırabilir.
Yani bu sınav dediğimiz kendini birleme yolculuğu aslında. Çünkü kendini birlediğin zaman bütün o söylediğin esmalar var ya, insanlarda, insanların fıtratına verilen ve bütün gördüğümüz yaşayışta hakikatin kendi esmaları olduğunu da farkındayız. Onların hepsini birleme yolculuğuna varıyorsun. Hepsini birlediğinde bakıyorsun ki tek yaşayan hakikatin kendisi. Bizden zuhretmiş sadece.
Merhaba. <laughs> Uzun zamandan